Hepinize merhaba arkadaşlar, Musa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyunun devamını çekiyoruz. Bir önceki videoda ağaç topladık. Bu sefer taş toplayacağız. Böyle bir manzarada başlamak istedim. Abi manzara çok güzel değil mi? Baksanıza. Üf. Şu denizde yüzmek isterdim. Şurada evim olsun isterdim. Evim şurada da olsa güzel olurdu. Şimdi burada bir muzumuz var. Muzu al. Şuradan suyu al. Burada da bir odunumuz var. Burada şeyin canı bayağı azalmış. Has. Bu çan canı bitti. Ha, şöyle yaparız. Buradan bir kürek yaparız. Ha, kazma pardon. Kürek nereden çıktı? Ne? Ha. O an dedim boşa mı gitti? Geri geldim. Demin taş kazma yaptım. Şimdi bu kazmadan da bayağı bir yapacağım. Yani ay, <laughs> konuşmayı unuttum. Bu taştan da bayağı kasacağım. Sonra bu baltayla kazmadan stoklayacağım. Çünkü bunlar çok kolay bitiyor. Yani çok kolay dedim, hemen öyle bitmiyor da hızlı bitiyor. Hızlı bittiği için de şey oluyor. Ekipmansız kalıyorum. Ekipmansız kalınca da oyun bitiyor. Yani böyle bir saçma denklemin içindesin. Bu arada bu kırılırsa sevineceğim. Abi kırılacağım mı? Kırıl artık. Kırıl. Bak 50 tane taş bir toplamışım. 17 tane bir tane bir toplamışım. Burada oltam var. Şurada iki tane şey var. Oğlum birleşsenize. Otomatik şeyi. Bak bu. Şu tamam. Bayağı bir şeyimiz varmış. Ben biraz bir taş kasayım. Veya şurada şey vardı ama direkt böyle kolay parçalanan taşlardan vardı. Bak burada da bir taşımız var. Hemen şunu al. Burada muz var. Yeriz. Bu arada muz çok bir can şey yapmıyormuş. Yenilemiyormuş. Ay can dedim. Çok bir tokluk vermiyormuş lan. Bu oyunu video çekmeden önce de oynamıştım. Abi susuzluk zaten vermiyor. Bakın şu yukarıda susuzluk var, yemek var, enerji var, o şey var, can var. Saçma olmuş lan. Muzun içinde su yok mu kardeş? Susuzluk vermesi gerekmiyor mu? Yani veriyor da çok bir az bir şey veriyor. Artı 3 susuzluk falan veriyor. Onun boyundaki <laughs> taşlar nasıl kırılmıyor? Kırılmıyor mu?
Hadi ağaçlar devrilmiyor. Tükendi yazıyor direkt. Oyunun yapımcılığı biraz kötü yapmış oyunu açıkçası. Yani geliştirilmesi lazım. Bak manzara güzel. Baksana abi. Manzara güzel. Ama bu kırdığımız ağaçların devrilmesi lazım. Oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Beni duymayacaksınız biliyorum ama bu ağaçların devrilmesi şart. Çünkü insanın kafası karışıyor. Mesela hangi ağacı yıktın, hangi ağacı devirdin. Bunları karıştırabiliyorsun. Yani o yüzden mantıksız olmuş. Oğlum kırılmadı lan. Aa, balta gitti. Balta gitti. Ananı babanı. Evet, devam ediyoruz. Şuraya eşyalar attım, gereksiz eşyaları. Çünkü gereksiz eşyalar da var. Mesela bunun canı bitince gereksiz oluyor. Bir daha kullanamıyorsun. Yere atmak zorunda kalıyorsun. Oyun yani saçma olmuş. Söylediğim gibi oyun biraz saçma olmuş. Yani çok geliştirilmesi gerekiyor. Geliştirirse güzel olur. Bu bölümden sonrakinde nehir gibi bir yere, böyle hafif göl gibi göstereceğim. Oraya şey yapacağız. Orayı keşfedeceğiz. Bir sonraki bölümde ev yapacağız falan. Yani çok şey var. Ama baya baya taş kalsın. Hiç kırılmadı. Nasıl bir şey lan bu? Kas kas bitmiyor. Baksana abi. Videoyu bitiriyorum lan ben. Bugünkü videomun sonuna geldik. Hoşçakalın. Ne yaptık derseniz taş kastık.